Videoya başlamadan önce beni Discord sunucumdan takip etmeyi unutmayın. Discord'da harika sohbetler ediyoruz ve muhteşem şekilde vakit geçirebiliyoruz. O zaman benim Discord'uma katılarak birlikte arkadaş olabilir ve hatta Minecraft oynayabiliriz. O zaman Discord'uma katılın ve harika oyunlara başlayalım. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle... Ay pardon. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte... Evet, tekrardan. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı unuttum. Evet, 2 saat sonra ne yapacağımıza... Dilim dönüyor. Evet, saatler sonra ne yapacağımızı buldum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat Herobrine Challenge yapacağız. Yani 24 saat boyunca Herobrine ne yapıyorsa arkadaşlar onu yapacağız. Herobrine olacağız yani. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi Minecraft'ın büyük dünyasında Herobrine olmaya başlayacağım. Ama öncelikle Herobrine neler yapar diye bir araştırmıştım ben. Herobrine patlayıcı şeyler atıyormuş havalara ve her yerin patlamasına neden oluyormuş ve ben de bugün her şeyi patlatacağım. Ay! Ay, oturduğum yerde çok kötü bir popit vardı. Ay, çok demir. Neyse. Ben Ender Pearl alacağım. Çünkü Ender Pearl'da ışınlanıyor Herobrine. Sonra neler, sonra neler, sonra neler. TNT patlatır. Şuradan TNT eşyaları almayı düşünüyorum. Ondan sonra oraya buraya bir şey iksiri atacağım da bunlar atılıyor galiba ya, içiliyor mular? Evet, rengini beğendim. Bunu atacağım. Zehir olsun bu. Sonra ne yapacağım? Obsidyenle işte portal falan yapacağım. Böyle piramit falan. Böyle sonra buraları yakmak için zaten çakmağım var. Ne yapacağım sonra, ne yapacağım sonra, ne yapacağım sonra? Sanırım her şey tamam. Okey. Bunlar bende. Şimdi yapmam gereken şey al.
Ay çekil, yıkıl karşımdan. Zehirlen. Zehir, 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 zehir. Herkesi zehirleyeceğim. Bu zıplama iksiri veriyormuş. Bayağı zıpladım yani, normal zıplamak bu. Herkesi, her şeyi zehirleyeceğim de bu zehir iksiri değilmiş. Zıplama iksiriymiş. Zehir içireceğim. Zayıflık iksiri. Sıçrayan kuvvet iksiri. Yani yavaşlama iksiri, sürat iksiri, zehir iksiri. Tamam. Zehir iksiri. Herkesi öldürmek istiyorum ben. Herobrine bunları yapar mı bilmiyorum ama bana iyi geldi ya. Öl. İnek. İneksin sen. Öleceksin. Oho. Öl, istemiyorum seni buralarda. Evet. Mega saldırı. Cadı oldum ben. Evet, ölü. Ölmüyor. Ölmedi. Tamam. Evet. Bayağı zehirledik. Ama ben kendim de <laughs> zehirlendim. Pardon. Benim zehrim bitmek üzere. Domuz, domuzcuk. Sana zehir. Al. Su bu, iç iç. Sen ölürsün be tavuk. Sen ölürsün be. Kaçma, gel buraya. Herkesi <laughs> öldürüyorum. Aa, köy buldum. Bu ne? <laughs> Neyse. Köy buldum. Harika bir köy buldum. Muhteşem. Biraz bu köylüleri işkence edeyim o zaman. Gel köye. Gel köy. Köy. Ne oldu? Ne oldu? Yanıyor musun tatlım? Neyse. <laughs> Tamam, burayı biraz yıkacağım.
El köy, el. Burayı bayağı bir yakacağım ben. Belli. Bayağı bir yakacağım. El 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 el. Ama bayağı da yiyor. Ateş. Ateş bassın. Aa, ben görünmezlik iksiri de almam iyi olacak. Bir dakika. G yazdım ve 2 saat aramam lazım. Görünmezlik iksiri, görüş. Gece görüşü alırız. Görünmezlik onu da alırız. Tamam. Ben görünmezliği içeceğim. Gece görüşümü. Şu an gece değil ama neyse işte. Buraları yakacağım. Biraz daha korksunlar çünkü görmüyorlar sonuçta, değil mi? Aa, burası bayağı yandı. Tsunami! Niye aklıma gelmedi? Bugün işkence yapıyoruz. Ben niye tsunami getirmiyorum? Evet. Arkadaşlar ben bu tsunami olayını bayağı sevdim. Bence bir bölüm yapacağım. Tam tsunami'lik olacak. Her yere tsunami basacağım ama bu daha fazla ilerlemesin diye bu ateş. Ben bunu yaptım. Çünkü o kadar da acımasız biri değilim. Bunu ne yapıyorum ben? Yanıyor bu burada. Ve ben de hiçbir şekilde görünmüyorum. Kaç kaldı? Bir dakika kaldı. Biraz daha içmem gerek. Okey. Bitmiyor. Bitsene. Aa, bu bitmiyor. Çılgın deney. Okey. 24 saat hero. Oha. <laughs> Ne? Ne? Bir dakika. Ne kadar garip. Köyün tam ortasında olmadı. Aa, çok iyi. Keşke gerçek olsaydı da yüzseydim. Aa! Muhteşem. Biraz bunlara işkence edin. Yemek kaynaklarını çürüteyim. Evet. Ölün, ölün. Yemek kaynaklarınız gitsin. Batsın her yer, batsın. Her yer, her yer dolasıya batsın. Dolasıya batsın.
Ve sonra da beni gördü. Su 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 su, tamam tamam tamam, okey okey okey. Tamam, yanıyor yanıyor. Yanıyor. Ay ne oluyor? <laughs> Ay bu bana çok iyi geldi arkadaşlar. <laughs> Evet dostlarım. Bu videonun daha sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız videoma abone olun. Yani kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Discord sunucuma da katılmayı unutmuyorsunuz. Instagram'ımda garip olay 2 arkadaşlar. Bunları da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.